Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size Instagram'da hesabınızı nasıl bu kadar büyütebilirsiniz onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben nasıl yaptım, ilk önce onunla başlayayım. Bu hesabın yaklaşık on beş bin takipçisini ben önceden Türkiye'de aktif olan bir sürü site vardı. Takipçi hilesi siteleri, böyle işte bir fake hesap giriyordunuz. Sonra kendinize takipçi gönderebiliyordunuz. Hatta bununla alakalı benim yirmiden fazla videom var. Ee, gidip bakabilirsiniz. Fakat şöyle, o yöntemler artık çalışmıyor. Hani o siteler artık e, fixlendi diyelim. Hani birinin yazılımında bir hata olduğu zaman hepsinde oluyordu, sahibi aynı olduğu için. Hepsi şu an kapalı arkadaşlar. Giriş yapılmıyor. Ondan dolayı yeni bir yöntem gerekiyor. Şimdi bu yöntem benim kullandığım ikinci yöntem. Hani on beş bini o şekilde yaptım ya. Geri kalan nasıl yapıldı? Satın aldım arkadaşlar. Nasıl satın aldım ve güvenilir bir yer neresi var? Şu an e, onları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar giriyorsunuz, sanal kartla bakiye yüklüyorsunuz siteye veya Papara'yla ya da I B A N'larını atıyorsunuz. Olay bu. Sonra o bakiye ile kendinize takipçi atıyorsunuz. Bu kadar, hani karmaşık bir durum değil. Şimdi bu sitelerden e, bir tanesini bugün size anlatacağım. Servisleri e, kaliteli olan bir site. Arkadaşlar açıklamada da linki var zaten. Geliyorsunuz rex media nokta com. Açıklamada da zaten e, linki var, oradan da girebilirsiniz eğer Google'a girmek istemiyorsanız. E, geldiğiniz zaman burada kullanıcı adı ve şifre istiyor. Arkadaşlar Instagram hesabınızla alakası yok. E, sitede bir tane hesap açıyorsunuz, onun kullanıcı adı ve şifresini istiyor. Geldiğinizde burada kullanıcı adı, e-posta, numara ve şifre, bunları yazdıktan sonra hesabınızı oluşturuyorsunuz. Sonra geri geliyorsunuz, zaten oluşturduktan sonra bu ekrana atıyor. Buradan hesabınızı seçiyorsunuz. Giriş yapa bastığınızda hesaba atıyor. Bu şekilde. Şimdi buradan ben e, kategori ve servislerden size en uygun olabilecek servisi göstereceğim. Hani e, hangi servis daha hızlı geliyor, hangisi daha fazla kaliteli Türk tarzında. Onları göstereceğim ve videoda bir tanesini kullanacağım arkadaşlar. Bu arada e, siteye nasıl bakiye yükleyeceğinizi şöyle göstereyim. Para ekle bölümüne geliyorsunuz. Bu arada canlı desteğe Melih'ten bilgilerden geldim yazarsanız yüklediğiniz bakiyenin yüzde beşini bonus olarak veriyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, aşağıda yazıyor mu? Yazmıyor. Tamam. Buradan e, seçiyoruz. İşte yüzde beş komisyon yazan onlardan bir tanesini seçebilirsiniz veya Papara'yı seçebilirsiniz arkadaşlar. Giriyorsunuz. Miktara yükleyeceğiniz parayı yazıyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Sonra güvenli ödeme yapa bastığınızda sizi ödeme sayfasına yönlendiriyor. Ödeme sayfası PayTR'ın sayfası arkadaşlar. Tamamen güvenilir. Ee, yanlış hatırlamıyorsam on bir senedir Türkiye'de e, faaliyet göstermekte. Ondan dolayı sıkıntı yok. Zaten sanal kart açıp yaparsınız. Ondan sonra sanal kartı iptal edersiniz. İçiniz rahat eder.
Her neyse, şimdi geliyoruz arkadaşlar, fiyatlara bakalım bir. Şöyle Instagram takipçi Türk gerçek kategorisini göstereceğim ilk önce. Aşağı doğru indiğimizde şöyle bir yana kaydıralım. yüzde kırk Türk takipçinin bin tanesi dört liraymış. yüzde elli Türk'ünki de dört lira yetmiş kuruş. yüzde elli Türk ama çok hızlı gelen bir takipçi var. O da beş seksen. Hani bastığınız zaman, sipariş vere bastığınız zaman otuz kırk saniye sonra hesabınıza gelmeye başlıyor genellikle. Sistemde yoğunluk olduğu zaman bir iki dakika içerisinde geliyor. Onun altında yüzde altmış yetmiş, sonra da yüzde yüz Türkler var. Şimdi arkadaşlar, eğer hesabınızın şey olmasını istiyorsanız, hani tam aktif e, bir takipçiyle dolmasını istiyorsanız şu yirmi beş lira olanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onda insanların gerçekten kullandığı aktif hesaplar var. E, bunları nasıl buluyorlar? Şöyle söyleyeyim kısaca. Bu Instagram gizli profil görme uygulamalarıdır veya işte e, takipçi uygulamalarıdır. O tarz yerlerden gelen hesaplar arkadaşlar. yirmi beş liralık olan. Bundan maksimum kırk bin tane sipariş verebiliyormuşsunuz. bin tanesi yirmi beş liraymış arkadaşlar. E, bunu kullanabilirsiniz. Bu da sipariş verdiğiniz zaman hemen başlıyor. Onun üstünde de bir yüzde yüz Türk var. Onun neden fiyatı on beş lira? Çünkü onda e, maksimum on bin tane alabiliyorsunuz ve şöyle bir olay var. Hani onun altındakinde fake hesap çıkma olasılığı çok az. Şu on beş liralıkta birazcık fake hesap da olabilir ama Türk yani yine. Onun üstündeki de aynı o şekilde. Böyle kalite fiyata göre azalarak gidiyor. Zaten görmüşsünüzdür. yüzde yüz yetmiş, altmış, elli, kırk diye gidiyor. Onun altında kadın takipçi var arkadaşlar. otuz altı lira bin tanesi. Eğer butik hesabınız veya kadınlara yönelik bir sayfanız varsa bunu kullanabilirsiniz. Gerçekten bayağı e, şey oluyor, hani düzgün duruyor. Mesela kullanıcılar geldiği zaman, takipçilerinize baktığı zaman kadın takipçileri görüyor. Aa işte bunun e, sayfasına ilgi gösterenler var. Demek ki güvenilir diyor mesela. Zaten güvenilirsiniz. Bir de bunu kanıtlıyorsunuz bu şekilde. Öyle diyeyim size. İnsanlar buna önem veriyor maalesef. Her neyse, onu da seçebilirsiniz. Ama şimdi şöyle, e, en çok kullanılan servisler şunlar arkadaşlar. yüzde elli Türk yazan var ya, bakın beş seksenlik o. Bir de şu yirmi beş lira olan yüzde yüz Türk maksimum kırk bin olan şu yirmi beş liralık. En çok kullanılan servisler bunlar. Türk takipçi bu kadardı. Şimdi e, üstten yabancı takipçiyi bir gösterelim. Yabancı dediğime bakmayın, genellikle zaten yarısı Türk geliyor arkadaşlar. Fakat çoğu fake hesap. Şimdi şu dört on sekizlikten alırsanız çoğu fake hesap gelir. İşte e, şu maksimum yedi bin olandan alırsanız yarısı Türk yarısı yabancı hesaplar karışık şekilde. Hani fake de var, gerçek insanların kullandığı hesaplar da var. O şekilde hesaplar gelir. Şu maksimum yedi bin olandan alırsanız. Çoğu videoda bunu atıyorum, büyük ihtimalle bu videoda da atacağım. Her neyse. Onun altında da maksimum beş yüz bin olan var. İşte bu da sekiz kırk altı. Bu da düşüşü az oluyor arkadaşlar. Yani takipten çıkan az oluyor ve Hızlı başlıyor. Ondan dolayı fiyatı yüksek. Şimdi biz videoda şu maksimum yedi bin olandan atacağız. Seçiyoruz servisimizi. Burada başlama süresi falan yazıyor. Size bilgi veriyor. Ee, ben size kısaca, kısacası söyleyeyim. Link yerine kullanıcı adınızı yazacaksınız. Sonra miktar yazacaksınız. Bu kadar. Yani link yerine hesabınızın linkinizi, linkini, linkinizi değil linkini yazmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi buradan ben e, hesabımın adını yazayım bir üstte. Oradan kopyalayalım. Gelelim oraya yapıştıralım. Sizin de aklınızda kalsın, link yerine kullanıcı adımızı yazıyoruz. Şu üst link yeri ya hani. Ondan dolayı yazdım. Ee, alta da miktar yazın. Arkadaşlar bin tane atabiliriz bu videoda. Sipariş vere basıyoruz. Siparişiniz alındı diyor. Burada e, şimdi geliyoruz hareketler bölümüne. Burayı yenileyeceğiz arkadaşlar. Ee, Instagram bu aralarda bayağı çöküyor. Arada sayfa e, işte akış yenilenemedi tarzında bir bildirim gelebilir. Bugün Instagram'da sıkıntı var. Her neyse arkadaşlar, gelmeye başladığında devam edeceğiz. Burada burayı yenileyeceğim. Sonra şey olacak işte. Burası mesela kırk altı bin beş yüze kırk yedi bin beş yüz olana kadar yenileyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. O arayı da otuz saniyelik bir kesit olarak göstereceğim. Şimdi durduruyorum. Gelince ufak bir konuşma, sonra devam. Evet arkadaşlar, bakın bir saniye önce geldi, hemen başlattım videoyu. Şu şekilde sayfa yeniledikçe bakın çok hızlı bir şekilde geliyor. Şimdi ben burayı sürekli yenileyeceğim. otuz saniyelik bir video gibi göstereceğim size, bayağı hızlandıracağım. Ondan sonra devam edeceğiz.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırk yedi bin beş yüze şu an ulaştık. Az önce sayfayı yeniledim. Bakın hala gelmeye devam ediyor. Ee, bunun nedeni şu, çünkü kırk altı bin işte beş yüzdük, kırk altı bin beş yüz iken tam beş yüze değildik ya, işte kırk altı bin beş yüz elliydik mesela. Onu da tamamlıyor. Yani tam bin tane atmaya çalışıyor, öyle diyeyim size. Evet arkadaşlar, takipçimiz de geldiğine göre videomuzu çok fazla uzatmadan bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sitenin linki açıklamada mevcut. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.